Evet arkadaşlar, şimdi size Brawl Stars'ta bir bug'ı göstereceğim. Bu bug kit bug'ı. Nasıl bir bug olabilir diyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi ben en son Mortis'le deneme maçları yapıyordum öylesine. Ay, e, şey dostluk maçı oynuyordum. Karşı tak karşı takımda Kit vardı. Ve Kit top ondayken, ay top rakip takımdaki birisindeyken Kit o topu alan kişiye ulti atarsa Kit küçülüyordu ve topu alabiliyordu. Şimdi size göstereceğim. Kit'le deneme maçı yapalım. Ben savaş topu gelmesini bekleyip geliyorum. Şöyle durduralım kaydı. Tamam arkadaşlar. Uzun süre denedikten sonra savaş topu geldi sonunda. Şimdi size bug'ı göstereceğim. Şimdi size bu bug'ı göstereceğim. Lütfen gitmesin ya savaş topu. Lütfen gitmesin. Gitmiş. Evet, gitmiş. Dalga mı geçiyorsun benimle? Supercell, benimle dalga mı geçiyorsun? Üf. Üf. Tamam arkadaşlar, tekrar savaş topu geldi. Çok güzel. Savaş topu tekrar geldi. Bunu da kit almıştım zaten. Tamam. Şimdi de ulti dolduralım. Ama bu gerçek maçlarda yapılıyor mu bilmiyorum. Belki gerçek maçlarda yapılmadı. Topu aldı. Bakın. Bakın küçüldü. Gördünüz mü? Top bana geldi. Top bana geldi. Ondaydı ama top bende gözüktü. Ama tam olmadı. Çünkü beni hemen öldürdüler. Tam olmadı. Kit küçülüyordu. Geçen el ben gördüm. Kit böyle küçülüyordu. Alsın top birisi. Hayır. Ya. Bakın. Ah, gördüm, gördüm. Ucundan bir şeyler gördüm. Ucundan ucundan bir şey gördüm ama olmuyor ya. Hemen öldürüyorlar. Sinirim bozuldu. Direkt öldürüyorlar. Direkt öldürüyorlar. Direkt. Bu arada kitin ultisi ne kadar hızlı doluyor. Şurada, şurada pustum. Karşı takımdan birisinin gelmesini bekliyorum. Hadi alın topu, alın topu. Şöyle dal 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 dal, bas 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 bas. Aa, arkadaşlar olmadı. Olmadı, olmadı. Olmadı.
Olmuyor arkadaşlar. Hemen öldürüyorlar beni. Ama ikinci ya da üçüncü denememde gördüğünüz ucundan bir şeyler belki siz de görmüşsünüzdür. Böyleydi. Bir daha da gelmişken Mortis'te bir artı alıştırma maçı yapalım. Öyle. Bir alıştırma maçı da Mortis'le yapalım. Hep kitle mi oynayacağız da karşı takım ölüm takımı geldi. Charlie Dove Rosa. beş yüz doksan dört hasar ne abi ya? beş yüz doksan dört hasar ne? Hayır. Ultim de boşa gitti. Hayır, yenildik. Bir yerde oynayacağım. Bir yerde oynayacağım. Ama çünkü hiç güzel oynayamadım. Dog geldi karşıya. Charlie geldi, Rosa geldi. Yani bizim kazanma ihtimalimiz yoktu. Bize Tik geldi zaten. Tik ne abi? Benim kaydetme tuşu da orada şey olmuş, görünmez olmuş da karşıya yine Rosa ile Charlie geldi. Biz de sekiz bit. Bu arada botlar niye benim yanımda bekliyor? Bunun bir nedeni mi var oğlum? Yine yeniliyoruz. Yine yeniliyoruz. Mandy geldi bir sefer de. Mandy tekli vuruyor abi. Şey ki çok iyi de Mandy ne ya? Mandy ne abi? Ve internet de çok güzel zaten. Tekrar yenildik. Tekrar yenildik abi, bu ne ya? Bu ne? Bu ne oğlum? Supercell adam ol. Supercell adam ol, Supercell. Adam ol, bir daha böyle takımlar yapma. Bu arada görüşürüz demeyi unutmuşum. Bye bye ve kanalıma abone olmayı unutmayın.